Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kümesimizin ağası T-Rex arkadaşlar. Yani yaşlı bir horozumuz. Kardeş zaten ring, ringlerde iyi bir derece yapmış horoz yani. Bu da arkadaşlar eşi. Kestane renginde bir çapar gibi. Dışarı koyuverdim arkadaşlar, hem de size bir video çekeyim diye. İstiyorsunuz arkadaşlar. Zaten böyle horozumuzdan cıvıl cıvıl maşallah. Neşeli bir horoz. Ayakta problem olduğu için arkadaşlar hep damızlık alacağız yani. Yavrularını test edeceğiz, deneyeceğiz, beğeneceğiz, seçeceğiz arkadaşlar. Yani. Tavuğumuz da böyle arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu tavuğumuz beyazların annesi. Yani şu beyazlar değil de arkadakiler. Hani benim bunların şu arkadaki beyazların anneleri yani. Bu neneleri oluyor. Büyük neneleri yani. Arkadaşlar onların da bayağı bir hikayesi var yani bunun, bun, bunların gelmesinin. Yani bunun arkadaşlar bir ara anlatırım hikayesini. Böyle hayvanları da arkadaşlar koyuverin yani dışarılara. Gezsinler. Yeşillensinler. Yeşillik yesinler. En önemlisi o. Zaten bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir tel aldık. Yani kümesimiz etrafını şöyle bir çevireceğiz. Böyle hayvanlar yeşillik olsun diye salacağız yani. Yani onunla uğraşıyoruz birkaç günden beri. Bakalım onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Herhalde az sonra onun videosunu çekerim. Biraz daha hava güneş kaybolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gölge olsun diye, sıcak olmasın diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten horozumuzda maşallahı var. Arkadaşlar yorumlara maşallah yazmayı unutmayın. Şöyle. Gel oğlum. Kümesleri zaten böyle arkadaşlar. Ee, yazlık bir kümes. Oğlum T-Rex üç yaşına girmesine yakındır. Belki daha fazla yani. Ben bunların tarihlerini yazacağım arkadaşlar. Ben geldiği gün tarihini yazdım. Not defteri gibi bir şey var. Oraya yazıyorum arkadaşlar. Orada bir ara onu da söylerim ben size. Tavuk da arkadaşlar iyi bir tavuk. Tavuğumuz arkadaşlar ayağı biraz sakat gibiydi. Onun sebebi de tel, telden tele dövüş yapmışlar arkadaşlar. Başka bir tavuğumuz var. Gor tavukla dövüşmüşler bayağı bir yani. Çıkmış bu nereden çıktıysa bayağı eskiden ama.
Ondan sonra arkadaşlar yani bayağı bir sıkıntı oldu zaten. Doğarken bile zaten yani havada doğuyor. Havadan. Hemen doğamıyor yani rahat bir şekilde. Yani arkadaşlar böyle toprağa koyuverin arkadaşlar hayvanlarınızı. Hem sıcaktan dolayı iyi gelir arkadaşlar, sıcak için. Kendileri sent olar. Hem de arkadaşlar bit pire varsa böyle kurtulursunuz yani. Bit pireden. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer başka videolar çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka video, başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.